S G K Temmuz aylık artışları ve gelir aylık alt sınırları. Emekliliğe hak kazanan kişilere ödenen aylık ve gelirler her yıl altı ayda bir zamlanıyor. Ülkemizde ise genellikle zam oranları tüfe verileri ışığında belirleniyor. Aynı zamanda malüllük halleri nedeniyle malüllük aylığı alanlar da bu oranlarda zam alıyor. Videomuzda iki bin yirmi yılı Temmuz ayı için belirlenen zam oranları ile aylık ve gelirlerin artış rakamlarını inceleyeceğiz. iki bin yirmi yılının ilk yarısı için tüfe oranları açıklandı. Ocak iki bin yirmi ile Haziran iki bin yirmi dönemi için tüfe oranı yüzde beş virgül yetmiş beş olarak belirlenmiştir. Aylık ve gelirlerin artışında kullanılacak zam oranı bir önceki dönemin tüfe oranı üzerinden belirleniyor. Bu nedenle Temmuz iki bin yirmi artışları için Ocak-Haziran döneminin tüfe oranlarını dikkate alacağız. Hangi aylık ve gelirlerde ne kadar artış uygulanacağı konusuna gelirsek. beş bin beş yüz on sayılı kanun yürürlük tarihinden önce bağlanan ölüm gelir aylıkları, kanunun yürürlük tarihinden önce malüllük ve yaşlılık aylığı almakta iken kanunun yürürlük tarihinden sonra ölen sigortalıların hak sahiplerine bağlanacak aylıklar ile ölüm tarihi kanunun yürürlük tarihinden önce olup son takvim ayı iki bin yılından önce olan sigortalıların hak sahibine bağlanan ölüm gelirleri şu miktardan az olamayacaktır. Aylık ve gelirlere uygulanacak zam yüzde beş virgül yetmiş beş olarak belirlenmişti. Bu zam aylığın oranına göre ücretlere uygulandığında karşımıza böyle bir tablo çıkıyor. Sigortalı alt sınır aylığı yüzde otuz olan bir kişinin altı yüz yirmi bir virgül on beş olan aylığı Temmuz sonrasında altı yüz elli altı virgül seksen yedi T L oluyor. Aylık oranı yüzde seksen olan bir kişinin aylığı ise Temmuz döneminde yüzde beş virgül yetmiş beş artışla bin altı yüz doksan altı virgül kırk ikiden bin yedi yüz doksan üç virgül doksan altı T L'ye yükselmiştir. beş bin beş yüz on sayılı kanunun yürürlük tarihinden sonra çalışırken ölen sigortalıların hak sahipleriyle kanun yürürlük tarihinden sonra malüllük ve yaşlılık aylığı bağlanmış durumda iken ölen sigortalıların hak sahiplerine bağlanacak aylıklar ise şu miktarlardan az olamayacaktır. Aylığın oranına göre yüzde beş virgül yetmiş beş zam uygulandığında Temmuz ayındaki aylık ve gelirler bu miktarda ödenecektir.